Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir çizim videosu yapacağız. Hadi kağıtlarınızı ve kalemlerinizi hazırlamaya başlayın. Bir, bugün bir robot çizeceğiz. Ay pardon, televizyon çizeceğiz. Hadi hemen çizmeye başlayalım. Arkadaşlar, önce bir daire dikdörtgen çiziyoruz. Önce bir dikdörtgen çiziyorsunuz. Büyük mü büyük bir dikdörtgen. Sonra içine şöyle biraz küçük bir dikdörtgen yapıyorsunuz. Bu bir televizyon olacak arkadaşlarım. Sonra önce şöyle bir şey çiziyorsunuz, bir oval. Sonra bir tele antenleri çiziyoruz arkadaşlarım. Antenleri çizdikten sonra bu televizyon bence karakter de ekleyelim diyeceğim. Hatta televizyonumuz konuş güzel bir televizyon olsun. Kirpikler. Gözleri ve kirpikleri çizelim. Ve ağzını da çizelim arkadaşlar. Bu televizyonun kolları da olsun. Benim çizdiğim gibi çizin. Şimdi beş parmak çiziyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım. Bugün bir çizim yapalım dedik. Bu arada çizdiklerini bana göndermek için fotoğrafını çek ve gönder. Gönder. Şimdi sıra ayaklarına geldi. İki dikdörtgen çiziyorsunuz. Böyle birleştiriyorsunuz. Yan kısma da iki tane yapalım. Sonra böyle ayaklar çizelim. Şimdi geldi sıra boyamaya. Ben Aa arkadaşlar bir şeyi unuttuk. Düğmelerini unuttuk arkadaşlar. Kumanda düğmeleri. Bu arada arkadaşlar eskiden hiç kumanda düğmeleri yokmuş bu arada. Televizyonumuzu çizdik. Şimdi sıra boyamada arkadaşlar. Ben girişe ben ilk boyamaya maviyle başlıyorum. Ben ilk boyamaya turun. Şimdi herkes istediği gibi boyayabilir. Ben bunu seçtim arkadaşlarım. Ben bunu seçiyorum. Ben ilk olarak kahverengiyle başladım. Siz istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Bana göndermek istediklerinizi gönderin, fotoğrafınızı çekin ve telefon numaranızı ve bunu çekip bana gönderebilirsiniz arkadaşlar. Ben şu anda televizyonumu boyuyorum. İsterseniz siz istediğiniz gibi boyayın. Bu arada televizyonu güzel çizdim mi? Yorumlara yazın.
Belki başka sefere de bir robot çizeriz. Robot çizmek isteyenler abi robot çiz yazın. Televizyonu beğenenler like atsın, abone ol, yorum yaz. Daha çok çizim videosu istiyorsanız abi çizim yap yazın. Ben televizyonumu boyuyorum arkadaşlar. Ben önce buraya bir çıkış yap. Önce kahverengi kalemimi aldım. Siz istediğiniz gibi boyayın. Kahverengiyi bitirdim. Bir dakika arkadaşlar. Kahverengiyi bitirdim. Dur, şu kalemimi kapattım. Şimdi ekranını mavi yapıyorum arkadaşlar. Bunu da pastel boyayla aldım. Sakın siz de yüzünü böyle siz istediğiniz renkte boyayın arkadaşlarım. Siz istediğiniz gibi boyayın. Bakın televizyonumuz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi boyadım. Şimdi sıra düğmelere geldi. Düğmeleri çok üç renk yapacağım. Ben kırmızıyı seçtim. Siz istediğiniz renkte boyayın arkadaşlar. Bu renkte yeşil olsun. Bu da pembe. Şimdi sıra geldi yine maviye. Arkadaşlar bir dakika şurayı tam boyayalım. Şimdi şuraları da boyayalım. Şimdi gördüğünüz gibi televizyonumuzu boyuyoruz. Ayaklarını da boyayalım. Şimdi sıra geldi antenlerine arkadaşlar. Güzel çizdim mi? Antenlerini de boyayalım. Bu biz söyleriz kanalları açar. <laughs> Anteni ben yeşil boyuyorum. Siz istediğiniz renklerde boyayabilirsiniz. Ve televizyonumuz bitti. Hoşça kalın.